William Brent Bell'in yönettiği ve Stacey Menear'ın yazdığı 2016 yapımı korku filmi Oğlan, izleyicileri ürkütücü bebeklerin ve gizli sırların dünyasına tüyler ürpertici bir yolculuğa çıkarıyor. Film, izleyiciyi baştan sona diken üstünde tutan gerilim dolu bir hikaye sunuyor. Filmde sorunlu geçmişinden kaçmaya çalışan genç Amerikalı bir kadın olan Greta'yı Lauren Cohan canlandırıyor. Greta, yeni bir başlangıç yapmak ve hayatındaki karanlık anılardan uzaklaşmak için İngiltere'ye taşınır. Greta, uzak bir İngiliz köyünde dadılık işini kabul eder. Ancak bakmakla görevlendirildiği kişinin sıradan bir çocuk olmadığını keşfeder. Bu iş, onun beklediğinden çok daha karmaşık ve korkutucu olacaktır. Onun yerine, yaşlı bakıcıları tarafından gerçek bir çocuk gibi davranılan, gerçeğe benzeyen bir porselen bebek olan Brahms'a emanet edilir. Brahms'ın gerçek bir çocuk gibi bakılması gerektiği konusunda katı kurallar vardır. Greta, başlangıçta bebeği ve onun bakımıyla ilgili katı kuralları tuhaf bir gariplik olarak görmezden gelir. Bu kuralların gereksiz ve saçma olduğunu düşünür. Görevlerini bir eğlence ve şüphecilikle yerine getirir. Ancak zamanla bu kuralların arkasında daha derin ve karanlık bir anlam olduğunu fark etmeye başlar. Ancak evde garip olaylar yaşanmaya başlar. Bu olaylar, Greta'nın başlangıçta düşündüğünden çok daha ürkütücü ve açıklanamazdır. Gölgelerden fısıltılar yükseliyor gibi görünür ve arkasını döndüğünde nesneler gizemli bir şekilde hareket eder. Bu olaylar, Greta'nın akıl sağlığını sorgulamasına neden olur. Greta, ailenin geçmişini ve Brahms'ı çevreleyen gizemi daha derinlemesine araştırdıkça kendi akıl sağlığını sorgulamaya başlar. Bu araştırma, onu beklenmedik ve korkutucu gerçeklerle yüzleştirir. Ev gerçekten perili mi, yoksa rahatsız edici olayların arkasında daha kötü niyetli bir açıklama mı var? Greta, bu soruların cevaplarını ararken kendini daha da büyük bir tehlikenin içinde bulur. Film, atmosferik ortamı ve yerinde zıplatma korkularıyla gerilimi ustaca artırıyor. Her sahne, izleyiciyi daha da derin bir korku ve merak içine çekiyor. Sisle kaplı, izole edilmiş eski İngiliz konağı, çürüme ve gizli sırların havasını yayarak başlı başına bir karakter haline geliyor. Bu ortam, filmin genel korku atmosferini mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Greta'nın artan huzursuzluğu, karanlık koridorlarda ve boş odalarda dolaşırken elle tutulur hale geliyor. Her adımında, izleyici onun korkusunu ve endişesini hissediyor. Seyirci, kendileri önünde gelişen olayların doğasını sorgulayarak diken üstünde tutulur. Her yeni gelişme, izleyiciyi daha da büyük bir merak ve korku içinde bırakır. Yaşlı çiftin öne sürdüğü gibi, Brahms gerçekten yaşıyor mu, yoksa Greta gerçeklik algısını mı kaybediyor? Bu sorular, filmin sonuna kadar izleyicinin aklında kalır ve gerilimi sürekli olarak yüksek tutar. Oğlan filminin merkezinde, rahatsız edici derecede gerçekçi porselen bebek Brahms yer alıyor.
Bu bebek sadece bir oyuncak değil, aynı zamanda filmin tüm atmosferini belirleyen bir karakterdir. Brahms'ın varlığı, izleyiciyi sürekli bir tedirginlik içinde tutar ve her sahnede onun etkisini hissettirir. Brahms yalnızca bir oyuncak değil, aynı zamanda ailenin kederinin bir kabı ve evi saran doğaüstü olayların odak noktasıdır. Bu bebek, ailenin geçmişindeki trajedileri ve kayıpları sembolize eder. Onun etrafında gelişen olaylar, izleyiciyi hem duygusal hem de psikolojik olarak etkiler. Film yapımcıları, gerçeklik ile fantezi arasındaki çizgiyi ustaca bulanıklaştırarak izleyicinin Brahms'ın gerçekten canlandırılıp canlandırılmadığını, yoksa görünürdeki eylemlerinin Greta'nın hayal gücünün bir ürünü olup olmadığını merak etmesini sağlıyor. Bu belirsizlik, filmin gerilim dozunu artırır ve izleyiciyi sürekli bir merak içinde bırakır. Filmin sinematografisi, Brahms'ı hayata geçirmede çok önemli bir rol oynuyor. Her sahne, bebeğin gerçekçi ve ürkütücü doğasını vurgulamak için özenle tasarlanmış. Bu sinematografik teknikler, izleyicinin Brahms'ın gerçekten canlı olup olmadığını sorgulamasına neden olur. Bebeğin sinir bozucu derecede gerçekçi özelliklerinin yakın plan çekimleri, ışık ve gölgedeki incelikli değişimlerle birleştiğinde bir hareket ve duygu hissi yaratıyor. Bu detaylar, izleyicinin Brahms'ın gerçekten canlı olup olmadığını sorgulamasına neden olur. Her küçük hareket, her ışık değişimi, izleyiciyi daha da derin bir tedirginliğe sürükler. Kamera genellikle Brahms'ın üzerinde oyalanarak Greta'yı bebeğin bakış açısından gözlemliyor. Bu perspektif, izleyicinin kendisini Brahms'ın yerine koymasına ve onun gözünden olayları görmesine olanak tanır. Bu da izleyicinin filmle daha derin bir bağ kurmasını sağlar. Bu teknik, gözlemleyen ile gözlemlenen arasındaki çizgileri daha da bulanıklaştırarak, izleyicide Brahms'ın Greta'nın her hareketini izlediği ve tepki verdiği rahatsız edici bir his bırakıyor. İzleyici her an Brahms'ın bir sonraki hamlesini merak eder hale geliyor. Filmin ses tasarımı da Brahms'ı çevreleyen ürkütücü atmosfere katkıda bulunuyor. Her ses, her fısıltı, izleyicinin tüylerini diken diken ediyor ve filmin gerilim dozunu artırıyor. Greta evde yalnızken bile bebeğin içinden boğuk fısıltılar ve çocuksu kıkırdamalar yükseliyor gibi görünüyor. Bu sesler, izleyicinin zihninde Brahms'ın gerçekten canlı olup olmadığına dair soru işaretleri oluşturuyor. Görünmeyen bir varlığa işaret edercesine yer döşemeleri gıcırdıyor ve kapılar kendi kendine çarparak kapanıyor. Bu olaylar, izleyicinin tedirginliğini artırıyor ve filmin gerilim dozunu yükseltiyor.
Bu işitsel ipuçları, görsel unsurlarla birleştiğinde, izleyiciyi sürekli diken üstünde tutan yaygın bir huzursuzluk hissi yaratıyor. Her sahne, her ses, izleyiciyi daha da derin bir gerilime sürüklüyor ve filmin etkileyiciliğini artırıyor. Oğlan, özellikle ortamı ve atmosferinde, zengin gotik korku geleneğinden büyük ölçüde yararlanıyor. Bu film, izleyiciyi hemen içine çeken ve tüyler ürpertici bir deneyim sunan gotik unsurlarla dolu. Gıcırdayan yer döşemeleri, karanlık koridorları ve gizli geçitleriyle Büyük Eski Konak, Jane Eyre ve Rebecca gibi klasik gotik romanları anımsatıyor. Bu tür romanlar, okuyucuyu bilinmeyenin korkusuyla yüzleştirir ve her köşede bir sır saklıymış gibi hissettirir. Bu romanlar genellikle saygınlığın yüzeyinin altında sırların ve gizemlerin gizlendiği, baskıcı ortamlarda kapana kısılmış, izole edilmiş kadın kahramanları konu alır. Bu kahramanlar, kendi içsel güçlerini keşfederken, aynı zamanda çevrelerindeki tehlikelerle de başa çıkmak zorunda kalırlar. Benzer şekilde, Greta, Hillshire'ların heybetli evinde kendini izole edilmiş halde bulur ve rahatsız edici olaylarla ve kendi artan paranoyasıyla boğuşur. Bu ev, adeta bir karakter gibi, Greta'nın korkularını ve endişelerini yansıtır. Filmin izolasyon, delilik ve doğaüstü temaları da klasik gotik edebiyatla yankılanıyor. Bu temalar, izleyiciyi sürekli bir gerilim ve belirsizlik içinde tutar, her an bir şeylerin ters gidebileceği hissini verir. Greta'nın uzak kırsaldaki izolasyonu, genellikle dış dünyadan koparılan ve korkularıyla tek başına yüzleşmek zorunda kalan Jane Eyre gibi gotik kadın kahramanların deneyimlerini yansıtıyor. Bu yalnızlık, karakterin içsel çatışmalarını ve korkularını daha da derinleştirir. Filmin kederi ve bunun fiziksel dünyadaki tezahürünü ele alması da, evlerin ve nesnelerin genellikle sakinlerinin dile getirilmemiş travmaları için birer depo haline geldiği gotik kuralları yansıtıyor. Bu, izleyicinin karakterlerle daha derin bir bağ kurmasını sağlar ve hikayenin duygusal etkisini artırır. Oğlan filminin doğaüstünü, özellikle de görünüşte ele geçirilmiş bir bebeğe odaklanarak ele alması, onu korku türündeki diğer filmlerle de aynı çizgiye getiriyor. Bu bebek, filmin merkezinde yer alarak izleyicinin sürekli bir tehdit ve tehlike hissi yaşamasını sağlar. Örneğin, Siyahlı Kadın, benzer şekilde ücra bir köyü musallat eden intikamcı bir ruhla keder, kayıp ve doğaüstü temalarını ele alıyor. Bu filmde izleyiciyi sürekli bir gerilim ve korku içinde tutarak gotik korkunun en iyi örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Her iki filmde izleyicide bir korku ve huzursuzluk duygusu yaratmak için atmosferik ortamlar, zıplatma korkuları ve psikolojik gerilim kullanıyor. Bu unsurlar, izleyicinin filmi izlerken sürekli tetikte olmasını sağlar ve hikayenin etkisini artırır.